Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yeni bir video, Minecraft videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün de Minecraft videosuyla videosunda size neye göstereceğim? E, taştan kazma nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce Minecraft'ımıza giriyoruz. Taştan kazma nasıl oluyor? E, ben onu videomda göstereceğim. Yani bilmeyen arkadaşlarımız da var. Onun için ben diyorum. Biraz. Evet, bu benim yeni evim. Şöyle bir sobam, etlerim pişmiş. Öyle bir. E, tahtadan kazma veya da baltadan kurtulmak için bunlar bize lazım. İlk önce arkadaşlar bize lazım olan odun. Odun toplamalıyız arkadaşlar. E, odun topluyoruz arkadaşlar. Onu çubuğa çevireceğiz. Sonra da taş bulup çubukla taşı birleştirip taştan kazma veya da kılıç yapacağız. Yani tahta tahta her hansı bir şeyden kurtulacağız. Gördüğünüz gibi tahta baltalarından kurtulacağım. Bugünkü videom kısa olacak arkadaşlar. Ee, ama eğer video, bu Minecraft videosunun devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, videomu like edip abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi yeni bir ağaç topluyoruz. Çok az bir ağaç toplayacağım. Yani siz isterseniz yani çok otuz otuz tane, yirmi tane falan toplayabilirsiniz. Şimdi ben gidiyorum biraz taş toplama. Madenim var benim. Ben madeni buldum. Geçen videoda madeni bulmuşam. Buradan taşlar falan götürüyorum. Burası gördüğünüz gibi benim ekin yerim. Gördüğünüz gibi ekip biçiyorum. Bu taşlar var ya arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu. İşte bu taşlar. Bunları gördüğünüzde kırıyorsunuz gördüğünüz gibi. Bak, bak bu, bu renkte, bakın görüyor musunuz? Bak bu taşlardan istifade edeceğiz arkadaşlar. Biraz toplayalım ben de. Lazım olacak da onun için diyorum ben. Biraz çok göstersin. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, çünkü biraz e, çok yığmak istemiyorum. Nereden çıkıyorduk ya? Lan dur. Çıkamadık ya. O kadar derin kazmışık ki. Nasıl çıkıyorduk? Allah. Dur. Bundan birkaç tane istifade edeyim. Hop. Hoppa. Hadi çıkalım. Çabuk çabuk çabuk. Buradan kum falan istifade edelim. Tavuk gördüğünüzde hemen vur, vurup öldürmeliyik. Bize lazım. Çık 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 çık. Hop. İşte bu. Hemen arkadaşlar evimize giriyoruz ve crafted, crafted table'a gireceğiz. Şimdi yemeğimizi yiyelim. Çok acıkmışız. Koyun var, öldüreceğim ama videom sonlandıktan sonra arkadaşlar. Önce crafter table'a giriyoruz. Gördüğünüz gibi burada durun, çubuk almadık biz, evet. Birazcık çubuk alacağız. Yok. Durun durun. Neredeydi benim odum? Odun yapmıştım biraz. Evet. İşte burada.
Buna vuruyoruz. Vur vur vur. Vur. <laughs> Şimdi biz arkadaşlar çubuk alıyoruz buradan. Yani odunu çubuk yapıyoruz. Şöyle odunun yerine çubuk koyuyoruz. Taştan çubuk bir yerde oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar taştan bir kazma alıyorum. Bir böyle bir şey alıyorum. Balta alıyorum. Kılıncı alıyorum gördüğünüz gibi. Yani taştan her hansı bir şey, taştan çubuktan her hansı bir şey yapabiliyor, biliyoruz. Gördüğünüz gibi taştan meşale oluyor, kapı oluyor, e, böyle duvar oluyor, soba oluyor ve merdiven oluyor. Bundan da kötü istifade ediyoruz. Kürek falan götüreceğim ben buradan. Kılıç götüreceğim bundan. Veya da balta. Bir tane de balta. Hmm, bir tane de bundan yeter artık arkadaşlar. Oo, çok su dökülmüş ama bura. Gördüğünüz gibi ne kadar aldım. Ben lazım olmayan eşyalarımı buraya koyuyorum. Ah, yer dolmuş. Dur ben bunları çıkartayım. Neredeydi bu? Evet, her şeyim arkadaşlar. Eğer arkadaşlar e, tahtadan, yani tahta baltadan veya da kürekten, kılıçtan, kazı, kazıdan kurtulmak, kurtulmak istiyorsanız benim videoma bakıp like edip abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Videomun devamı gelsin ki siz de bilmeyen arkadaşlarımız da bazı şeyleri bilsinler arkadaşlar. Kanalıma abone olup like, like, like etmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Güle güle, hoşça kalın.